YouTube'da Zafer Şık kanalında arkadaşlar bugün Osmanlıca belge okumalarında okuyacağımız belge şu an gördüğünüz bu belge. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalında bu ve benzeri birçok derslerimiz mevcut. Kendini arşivlerde ilerletmek isteyen kardeşlerimiz, arkadaşlarımız bu derslerimizi takip edebilirler YouTube'dan Zafer Şık kanalımızda. Bununla birlikte Facebook'ta Osmanlıca Tarih Edebiyat sayfamızda da bu ve benzeri paylaşımlar var. İnteraktif derslerimiz oluyor. Ve eğer akıllı telefon kullanıyorsanız arkadaşlar Google Play'de, Play Store'da Osmanlıca eğitim uygulamamızı indirebilirsiniz. Ücretsiz bir uygulama. Temelden başlayarak ileri seviyeye kadar Osmanlıca bilgiler orada mevcut. Hemen dersimize başlayalım. Dersimiz metin biraz uzun olduğu için hızlı hızlı okuyacağım. Siz takip edin arkadaşlar. Hü, hu ya da hüve, Türk ve İslam şevketinin muhyi ve müceddidi Gazi Mustafa Kemal Paşa Hazretlerine. Türk ve İslam şevketini o şanlı ve bimesil, o şanlı ve bimesil, bi misil diye bir kelime daha var lügatlerde. Fakat oradaki kelime y'siz olan. Arkadaşlar bi misil ya da misil diye okunurdu o. Fakat bu bi mesil mana cihetiyle aynı. Sadece vezinler farklı ve bi mesil zaferle tecdid ve ihya, zaferle tecdid ve ihya edilen siz büyük gaziye Filistin'deki Müslümanlar tarafından yazılmış bir metin. El Meclisü Şer'i El İslamiyül A'la, El Meclisü Şer'i El İslamiyül A'la sı, yani oradaki artık kurum diyelim. Tebrikat ve teşekküratını, tebrikat ve teşekküratını ref. Evet, ref. Metnimizi yukarı kaldıralım. Metin zaten gayet kolay arkadaşlar. Sadece birkaç Arabi terkipler, Arapça tamlamalar kısmen yeni başlayanlar için zor olabilir. Evet, ref eylerken ihsasatı amikai minnetdaranesine ve livayı İslam'ın dehayı bi nazir, yani benzeri olmayan bir dehaya sahip devletleriyle taali eylediğine remis ya da rems olmak üzere iki şekilde dokunabilir. Kıble-i Ulâ-i Müslimin ve Salis Harameyni Şerifeynin albümünü takdim ile kesbi fahr ve surur eyler. Kaldıralım metnimizi.
Saltanat ve hilafet meselesinde Türkiye saltanatının Türk milletine hasrıyla, evet saltanat Osmanlı biliyorsunuz sadece saltanatla yönetiliyordu. Bir de halifelik vardı. Saltanat kısmı sadece Osmanlı'ya, Türkiye'ye aitti. Makamı muallayı hilafetin bil cümle ümemi İslamiye üzerindeki alem şumul. Evet, makamı muallayı, o yüksek makam olan hilafetin bil cümle ümemi İslamiye üzerinde, yani hilafet, saltanat sadece Türkiye için geçerli ama halifelik bütün İslam ülkelerini kapsıyor. Alem şumul bir özelliğe sahip halifelik. Anlaşılan o ki bu metin yazıldığında halifelik daha lağvedilmemişti. Burada halifeliğin önemi anlatılıyor. Alem şumul bir nüfus ihrazını ve alemi İslam'ın umur maneviyelerinde, evet, manevi işlerinde ittihadını intac edecek. Halifelik alemi İslam'ın ittihadını netice veriyor kısaca. Öyle bir hususiyeti var halifeliğin. Fakat kaldırıldı biliyorsunuz. Olan siyaseti cedide-i dehakaraneyi ve Büyük Millet Meclisi'nin Halife-i Cedid, yeni halife olan Abdülmecid Hazretlerinin o makamı muallaya intihabını hüsnü telakki ederek, yani Abdülmecid'in de o makama gelmesi gayet güzel oldu. Seçilmesi gayet yerinde oldu. Telakki ederek, hüsnü telakki ederek, evet güzel kabul ederek Halife-i Müşarun İleyh Hazretleri, adı geçen Abdülmecid Hazretleri namına hutbe okunmasını, yani onun namına Filistin'de bir hutbe okunmasını bil cümle hutabaya, hatiplere evvel vakit ya da ol vakit emretmiş olduğunu ilaveten arz eyler. Yani Filistin'in de halifenin emrinde olduğunu ne yapıyor? Buradaki yazıdan anlayabiliyoruz. Ne zaman yazılmış? Fi 26, şu işaret fi 26 Ağustos sene 1323. Yani Cumhuriyet kurulmadan 1-2 ay evvel yazılmış bir metin arkadaşlar. Biliyorsunuz Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te kuruluyor. Saltanat 1922'de kaldırılmıştı. Halifelik 1924'te kaldırılıyor. O zaman hala halifelik yürürlükte. Halifeliğin ne kadar İslam devletleri için bir alem şumul olduğunu ve İslam ümmetinin birleştirici unsur olduğunu, ümmetlerinin birleştirici unsura sahip olduğunu bu metinde ifade ediliyor. Evet, nereden yazılmış? Takdim tazimatıyla müftehir Filistin Meclisi İlayı Şer'i İslamisi tefviziyle, evet, Filistin Meclisi İlayı Şer'i İslamisi tefviziyle azasından, şurada imza arkadaşlar. İmzada ne yazıyor? Tahminim var ama bilemedim. Atmayalım. Burada bir karışıklık var yalnız. Şu şekilde okunması daha münasip kanaatimce. Takdim tazimatıyla müftehir. Ondan sonra şuraya geçiyoruz arkadaşlar. İlahi Şer'i İslamisi tefvizinden Filistin Meclisi azasından imza. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda bugün de bu belgeyi okuduk. Filistin'deki Müslümanların İslam halifesi olan Abdülmecid'e hem biatlarını hem gelip burada onun adına hutbe okunmasını dönemin meclis başkanı olan kişiye yazdıkları bir metinde arkadaşlar. İnşallah başka bir derste yine görüşürüz. Allah'a emanet olun.